2020 yılı tüm dünyayı etkileyen koronavirüs salgını, yaşanan depremler, doğal afetler, seller, volkanik patlamalar gibi büyük olaylarla geçti. Kendi ölümünü dahi bilen ünlü hekim ve astrolog Nostradamus'un 2021 kehanetleri merak edilmeye başlandı. Nostradamus'un 2021 yılıyla ilgili en dikkat çeken kehaneti ise insanların zombiye dönüştürebilecek olan silah. Çernobil faciası, Hitler'in yükselişini ve 11 Eylül saldırıları gibi çok sayıda önemli gelişmeyi doğru tahmin ettiği söylenen Nostradamus'un geleceğe dair öngörüleri merakla takip ediliyor. Nostradamus, 1500'lü yılların başında Fransa'da yaşamış olan bir doktor ve astrologtu. Ünlü olmasının nedeni ise çeşitli tarihi olayları önceden anlattığı iddia edilen şiirsel dörtlüklerdir. Bunları da Kehanetler isimli bir kitapta yayınlamıştır. Birçok insan Nostradamus'un 16. yüzyılın ortalarından beridir neredeyse her önemli olayı bildiğini ileri sürdü. Tüm dünyayı kıskacı arasına alan koronavirüs salgını ile birlikte Nostradamus'un ismi bir kez daha gündeme geldi. Aslında salgının en başından beridir Nostradamus'un Covid-19'u bildiği iddia ediliyor ve bu konuda yazdığı bir dörtlük de kanıt olarak paylaşılıyor. Koronavirüs pandemisi hakkında yazdığı iddia edildiği kehaneti şu şekilde. İkizler yılında doğudan bir kraliçe yükselecek. Gece yaratıklarından vebasını yedi tepeli diyara yayacak. İnsanların alacakaranlığını toza dönüştürecek, dünyayı yok edecek ve mahvedecek. Ünlü hekim ve astrolog Nostradamus'un kehanetleri yeni yılda da dünyayı büyük felaketlerin beklediğini işaret etti. Nostradamus'un kehanetlerinden 6 tanesi şöyle. Rusya bir biyolojik silah tasarlayacak. Bu silah da bir çeşit virüs salgını yaratarak insanları zombiye dönüştürecek.
Kahin, zombi salgını yetmezmiş gibi 2021'de tüm dünyayı etkileyecek büyük bir kıtlık yaşanacağını da iddia etti. Dünyanın sonuna dair kehanetlerine göre devasa kıtlık, depremlerin ve salgınların artmasıyla ortaya çıkacak. Güneş fırtınası. Nostradamus, dünyanın büyük bir güneş fırtınasının etkisi altında kalacağını da öne sürdü. Buna göre çoğu ülkeden kitlesel göçler başlarken birçok devlet epey kısıtlı sayıda kalan doğal kaynaklar için amansız bir savaşa girişecek. Beynine çip yerleştirilmiş askerler. Teknolojik gelişmeler, özellikle yapay zeka teknolojisindeki ilerlemeler 2021'de de korkutucu boyutlara ulaşabilir. Nostradamus, yeni bir teknolojiyle beyinlerine çip yerleştirilmiş askerler yetiştirileceğini söyledi. Kehanetlerine göre bu süper askerler insanlığı kurtarmak için mücadele edecek. Göktaşı çarpması. 2021'de dünyayı bekleyen felaketlerden biri de göktaşı çarpması. Nostradamus'un kehanetlerine göre bu çarpma sonucunda çok büyük doğa felaketleri yaşanacak. Bazı bilim insanları NASA'nın incelediği 2009 KF-1 göktaşının dünyaya çarpma ihtimali olduğunu belirtmişti. Bu ihtimal düşünüldüğünde kehanet daha da korkutucu bir hal alıyor. Büyük depremler. Kahine göre yeni yılda dünyayı kötü depremler de bekliyor. Nostradamus, Amerika kıtasında büyük bir depremin etkili olacağını söyledi. Kahin hatta bu felaket için tam tarih de verdi. 25 Kasım 2021.